Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Browauw markasının kaş sabitleme sabunundan bahsedeceğim. Bu ürünü bir Instagram reklamında denk gelerek gördüm. Ve o sırada fark ettim ki aslında çok fazla kullanan kişi var bunu. Yani ben yeni fark etmişim. Ama tabii geç olsun güç olmasın diyerek hemen sipariş verdim. Siparişim 2 iş günü içerisinde elime ulaştı. Siparişini verdiğim bu kaş sabunu böyle bir kutu içerisinde geliyor. Bu kutu içerisinden şöyle göstereyim. Bir tane siyah bir fırça çıkıyor. Bu siyah fırçanın ucunu şu şekilde çevirebiliyorsunuz. Şöyle bir tarama fırçası geliyor. Bu tahta bir fırça. Ve esas ürünümüz olan kaş sabunumuz içerisinden çıkıyor. Size şimdi ürünün nasıl uygulandığından bahsedeyim. Öncelikle kaş sabunumuzu kenara aldık. Bu ucu kıvrılabilen fırçayı 90 derece konumuna getirdik. Bu fırçayı bir Fix Plus ya da herhangi bir sprey şişesinin içerisindeki su ile ıslatıyoruz. Sonra kaş sabunumuza şu şekilde sürüyoruz. Fırçanın üzerine toplanan bu ürünü şimdi kaşlarımızı yukarıya doğru tarayarak uyguluyoruz. Uygulaması aslında çok kolay. Bu fırçayla işimizi bitirdikten sonra bunu kenara alıp bu esas olan tarama fırçasıyla, aslında belki biliyorsunuzdur, makyözler son zamanlarda kaşları taramak için diş fırçası kullanıyorlar. Çünkü çok sık telleri var. Bu da aslında ona benzer bir şekilde üretilmiş. Birazcık ince bir diş fırçasını andırıyor. Son uygulama olarak bu az önce eklediğimiz kaşlarımıza sürdüğümüz ürünün üzerine bir güzel tarıyoruz. Şekil veriyoruz aslında.
Bu son dokunuşla kaşlarımız iyice yukarı kalkıyor ve uygulama aslında bitmiş oluyor. Çok kısa süren bir uygulama. Düzgün bir şekilde yapıldığında gerçek bir botoks etkisi görüyorsunuz aslında. Son zamanlarda moda olan yukarı doğru taranmış kaşları elde edebiliyorsunuz. Çantada taşınması çok basit bir ürün aslında. Şu kadar bir kutu, yani bir avuç içim kadar aslında. Bu kutuyu atmıyorum çünkü fırçalarımla birlikte çantamda taşımak istediğimde bu kutunun içerisine koyup taşıyorum. İçerisine fırçaları, tabi bunlar öncelikle suyun altında temizlenmesi gerekiyor. Bu şekilde kirli kirli koymuyorum ama size göstermek için bu şekilde poşetine sarıyorum. Fırçalar toz kapmasın diye. Arkasından kaş sabunumu koyuyorum. Ve son olarak bir Fix Plus varsa eğer çantanıza atmanızı tavsiye ederim. Yoksa çeşme altında çok sağlıklı olacağını sanmıyorum. Çünkü fazla döktüğünüzde suyu köpüklenme yapabiliyor ürün. Sonuçta bir sabun aslında bu da. Ama tabii normal sabunlarla kıyaslamamız yanlış olur. Çünkü bu aynı zamanda bakım da yapıyor. Eğer şöyle şu tarzda minik şişeleriniz varsa, sprey şişeleriniz. Keza gratislerde bu tarz minik şişeler satılıyor diye biliyorum. Hiç yoksa bile seyahat boy şişelerine su doldurabilirsiniz. Bu elimdekileri soracak olursanız bunları bir MAC alışverişimde deneme boy ürün olarak göndermişlerdi. Yeni çıkan Fix Plus'lardı bunlar. O yüzden ben bunları genelde kutunun içerisine atıyorum. Zaten iki tane de koymama gerek yok. Bir tanesi yetiyor genelde. Sonra kutusunu kapatıp çantamda taşıyabiliyorum. Aynı zamanda ürünün bir başka güzelliğinden bahsedeceğim size. Kaş estetiğine çok önem veren bir insanım. Her zaman kaşlarım düzgün dursun, taranmış dursun, takıntısı yaşayan biriyim. O yüzden şimdiye kadar çok fazla markanın kaş sabitleme ürününü kullandım. Markalar ne kadar kaliteli ya da ne kadar pahalı olursa olsun aldığım hiçbir üründe gerçekten bundan memnun olduğum kadar memnun kalmadım. Çünkü kaşıma sürdükten sonra ürünü böyle bayağı bildiğiniz zamp gibi yapıştırıyor. Yani dimdik ve sert kaşlarım oluyor. Evet, dik durmasını, taranmış şekilde durmasını istiyorum ama sert duran bir kaş istemiyorum. Yüz güzelliği sağlarken doğallıktan yana olduğum için kesinlikle bu ürünün hafifliğine bayıldım. Gerçekten doğal bir hissiyat bırakıyor ve kaşınızın üzerinde ağırlık yapmıyor. En önemlisi gün sonunda diğer ürünler pütürleşerek tane tane kaşınızın üzerinde kalıyor ama bunda asla böyle bir şey olmuyor. O yüzden bu üründen çok memnunum. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben kendi orijinal Browauw sayfasının internet sitesinden satın aldım ürünü. Siz de eğer almak isterseniz linkini aşağı ekliyorum. Oradan satın alabilirsiniz. Umarım bu ürün hakkındaki kafanızdaki soru işaretlerini yok edebilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.